Merhaba. Şimdi Yaren Gül İlya'ya kışkırtma yapacağım. Allah. Ben niye sesli konuşuyorum? Sessiz konuşmam lazım. Şu an kendisi Allah'ım yarabbim örtüyü bozsaydın Allah. Bizim eve geldi. Çok yorgunmuş. Benle oyun oynayamadı. O yüzden bizim yatakta uyudu. Şimdi ben de ona kendi telefonumdan kışkırtma yapacağım. Evet. Şimdi ne yapabilirim? Ama onun görmeyeceği bir yere kamerayı sabitlemem lazım. Şöyle şu bebekle kafasına vuracağım. Allah'ım ya. Neyse. Şöyle nasıl bunu dik durduracağız? Hop. Makyaj malzemeleri kırılmasın da. <laughs> Şimdi bununla kafasını vuracağım ve 3, 2, 1.
No. Kim yaptı? Sinirden gülüyorum ya. Ya bu ne? Merhaba. Sen bebeğim sen canlı mısın? Rüyamda bir şey gördüm. Cips varmış lan. Sinirim geçmesi için Home Cips. Aha. Fotoğraf ne güzelmiş kız. Uyuyayım ya. Ay.
Evet arkadaşlar.
Uykum yok ya. Nerede? Kim geldi o? Ya üf. Sesler geliyor kesin. Yaren de bir şey alıyor. Ay Yaren diyorum. Ay kendimi sayıyorum. Sonra da bir şey alıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Yaren'in uyuması için bir saat beklememiz lazım. Şimdi ben videoyu durduruyorum ve bir saat olsun hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir saat oldu ama. Şimdi Yaren'e daha da pis bir kışkırtma yapacağız. Ya bir tane toka vardı ama neyse. Bak bu ceketi arkadaşlar, bu ceketi onun kafasına saracağız. Çok sıcaklayınca sinir olur zaten. Bu. <laughs>
Merhaba Şeker. Ya. Benim bana benim bu ya. Ne dua okuyorum ya. Merhaba ayna. Hop hop hop. Diledim herhalde.
Ama o ceketten hıncımı alacağım. Merhaba canım. Gel sürün sürün sürüneceksin. Ben uyuyacağım. Ay. Lan bu ne? Oğlum kendim. Merhaba anne. İyiyim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi Yaren'in uyuması için bir saat bekleyin yine. Ben geliyorum, çok pis bir kışkırtma yapacağım şimdi. Arkadaşlar bir saat oldu. Bu sefer Yaren hiç bir saat falan olmadan direkt uyumuş gibi ben size göstereceğim. Ama aslında uyumamış. Ben direkt onun kafasına bir şey atacağım yani. Tam kafasını yatağa koyunca, tamam mı? Şimdi bakın ne yapıyorum. Artık kamerayı da elimde tutmam gerekiyor. Şöyle. Bir şey olmadı. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Ay gözümü bırak. Ben niye gülüyorum? Kıyacak gibi ben. Kimdi lan o benim götüme? Yani sakin olur musun? Biz seni gülmekten. Kim lan o benim götümü bırak? Boş ver. Kimse kim?
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın.
Bu ses ne? Bu ses ne? Ay. Ay duyayım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şunun tipine bak.
Ne oluyor be? Ne oluyor be? Merhaba çekmece. Günaydın. Ben de uyuma taklidi yaparım. Kimse görür. Vay!
O ses çığlık sesi nereden geldi? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Birazcık saçma olmuş olabilirim. Şimdi. Sen miydin lan bana yapan? Ne kız? Kız bu ne? Tırnak mıdır nedir? Çok korktum. Sen tamam mısın?
Abla, abla.
Efendim.
Abicim, ama beni de şey söyleyeceğim.
Tokat mı istiyorsun?
Kardeşim. <laughs> Kuzenim bak video ah. Lan bak.
Allah beni.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bak video kapanacak. Oh.
Video mu kapanacak daha da saçma.
Al biraz da sen çek al. Al benim uykum geldi al biraz.
Ver ben kendi kendime çekerim. Git uyu zıbar.
Al. Biraz cips yiyeyim. Allah.
Uyu lan.
Tamam güzel.
Ben de yiyeyim. Arkadaşlar şimdi uyusun. Geliyor kışkırtmayı. Arkadaşlar yarım dakikadır uyuyor. Hiç çıtını bile çıkarmadığı için. Şimdi kışkırtma yapacağım. Gülesim var. <laughs> Bu uyumamış. Sen uyumadın mı lan?
Senin ben var ya.
Yarım gel. Arkadaşlar herhalde videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.